Dikkat! Bu videoda ana, bacı, hala, teyze ve bilmem aile dertlerine, dini, milli, ırki dertlere ve akla gelebilecek her türlü hassas dertlere fütursuzca küfredilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız lütfen videoyu kapatın ki saçma sapan yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Benim canımı sıkmayın akşam akşam, kafayı yedirtmeyin bana! Tekrar dönüyorum ve şu an kasmıyor gibi. Evet. Evet, şu an kasmıyor. Hakikaten sonunda kasmıyor. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim. Ben daha fazla gerilmeden, sinirlenmeden. <clears throat> Şu fili vur. Allah aşkına vur artık şu fili ya. Heh. Ne kaçtı namussuz. Ah, öldü namussuz. Bunu da patlat. Bir tanesi gitti, güzel. Sen dur abi. Sen tüfekçiye terfi ol, orada dur. Sen de terfi ol. Sen, seni bir patlatalım. Vur bunu. Vur onu. Vur vur, o fili bitirelim oradan. E, Grenoble'ye doğru yallah gideceğiz. Orası bizim olacak, fethedilecek. Bunun başka yolu yok. Hatta bununla da yok, bununla gitmeyelim. Bunu zaten fethedemiyoruz. Ee, şu Gatling Gun'ı alayım ben, arkaya götüreyim. Şunu vurduktan sonra. Tara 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 tara. Heh, böyle gel, yer değişti. Bak gene kasıyor. Allah'ım sen bana akıl fikir ver, sabır ver ya. Bu ne lan? Kanser oldum ha. Yeminle kanser oldum. Sonraki tur. Ne bu, şaka gibi ya. Kasmasana oğlum. Ne toz kalktı be, yuh. Dur şunu şey fanını hızlandırayım. Bir şey yapayım. Japonya. Evet. Endonezya. Kartaca. Vay be. Deli deli kasıyor. Çok hunharca kasıyor. Yunanistan. Maria bir oyuncu Big Man yapımını tamamlamış. Tamamlamış. Ben yeterince harika yaptım diye düşünüyorum ya. Aslında bana kalsa daha harika yapmaya devam edeceğim de yapamıyorum. Savaştan dolayı. <clears throat> Chakuya cancels quest. Edirne aç mı? Yerim. Neyi aç oğlum, ne güzel işte besleniyorlar. Az siktir, mutluluk niye düştü o kadar? Oğlum her şey düşüyor be. Savaşı kayıp mı edeceğim, ne olacak bu ne? Mutluluğuma ne oldu benim? Anlaşmalar mı bitti?
Vurabiliyor musun? Vurabiliyorsun canımsın. Bununla da vur. Sen otomatik devam et ya. Sen de burada dur abi. Sen bunu vur. Yürü vur. Vur o şerefsiz. Kaçmasın namus. Vurabiliyor musun? Ha, vuramıyor. Neyse uyarıda dur o zaman. Bekle uyarıda. Sen tüfekçi ol. Sen yürü. Sen de tüfekçi ol. Sen burada dur. Uyarı. Yukarıdan o Grenoble'yi alacağım ben. Sonra aşağıya Bursa'ya kayacağız. E şimdi ters olur. Tam Bursa'yı alırsam iki yandan sıkışırız. Hem buradan hem buradan hem buradan her yerden yani. Orayı alırsam arkam deniz. Burası zaten ben. Sol yukarıda dandik bir şehir, sağ. Başka bir şey yok. Daha güvenli yani o şekil. Buradan gelmeye devam ediyor arkadaş inatla. Top getirip benim gemileri halletmediği sürece ya da kendi gemi getirmediği sürece Ankara'yı alamaz. Aldırmayız. kırk dört savunması var, boru mu? Gerçi Lahasa'ya bakınca altmış iki ama bizimki de az değil diyordum. O kadar terfi yapınca bak paraya bak, bin üç yüz yirmi iki oldu ya. Çok kötü. Vallahi çok kötü. Birim terfisi. Şimdi burada kargo ship yap hemen. elli beş. Batıyor batıyor. Devlet gidiyor. Elden gidiyor devlet. Eridik bittik anasını satayım. Uyu lan, uyanma. Gel la o belaya gel. Oku bir tane. <clears throat> Şu top çıksın artık ya. Bunu vursana. Vuramıyor mu? Sen vurursun. O buraya bak. Şu namussuzu buradan vuramaz mısın? Buradan vurursun ama değil mi? Vururum de. Aa, vuruyor. Oh. Eridi bitti. Adam bir tane kaldı bak. Ama yine de girmeyeceğim. Çünkü bir, iki, üç, dört birimde buradakine Yeniçerimi yerler. Gatling mi bu? Yok, top. O şerefsizi öldüremeyiz mi? Meyiz mi? Kusura bakma, seni sınıra girdik, çıkacağız ama. Söz çıkacağım. Söz yani, çıkacağım. Panik olma, rahat ol. Uyarı. Bu. Sen de şöyle gel bakayım. Sen de böyle yandan gel bakayım. Bir bakalım ya. Üste, üstüne gidelim hafif, ne yapacak? Uyarı. Ne diyor? Kap şehri.
Ben bir ticaret yapayım. Savunmacı.
哦，是你呀。
Hmm, çok kötü durumdayım.
ምን ትፈልጋለህ?
Locatello.
Hinan siktani.
Ya abi niye benim lüks kaynaklarım bu kadar kıymetsiz? Trufles.
Uzokwenzani lapha?
Kürk. Allah seni kahretsin. Aztek. Aztek'le mümkün değil karşı çıkmam.
Walyunana
Şuna bakar mısın? Hayvan gibi adam.
Shik.
Endonezya.
Apata.
Bu Endonezya piçi bile benden daha iyi. Geri dön. Maria senle senin sesini bile duymak istemiyorum.
Por que vier?
Sus lan pislik.
Claro que não.
Sınırlarımı da aşacağım.
Como dizeis?
Sus orospu ya. Deli oluyorum bunu duyunca artık.
Ti.
T ne mal? Bunu, bunu, bunu.
Kai.
Allah seni kahretsin.
Ah, ento.
Pers. Sus abi.
Zal.
Gergin gergin ses çıkarma bana. Ne mutluluğum var ne param var ya.
Izahne. Tanu.
Mutsuzluk niye böyle oldu ya? Karavan ne, şey ne zaman çıkıyor kargo ship? İki tur. Az siktir. Hayır ya, oraya ben topu, Allah kahretsin, topu elle. Ay. Ki çekil çekil, top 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 çok lazım. Sakın. Bu fille de yiyecek sandım topu var ya, aklım çıktı. Top ne hale geldi, şuna bakar mısın? Bitti top. Hemen çekmem lazım onu. Çık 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 çık. Bu filler ne kadar şey aman koyayım ya. Ne kadar güçlü. Bu, bu kadar nasıl desem teknolojik silahlarla filler ağzıma sıçıyor gene. Hadi lan. Hadi. Aslan şehir devleti paşa. Şunu yok edelim komple birimi. Fransız silahşörü. Wellington, Wellington Searches for Science. Vur abi bunu. Sen bilemedim şimdi ne yapsak. Bu erir mi? Bir tane kaldı sanki. Kalmamış. Tamam bunu vur. Bina. Sen burası hala Müslüman olmadı mı? Şimdi olur. Olmalı zaten artık. Oldu mu? Olmamış. Uyar uyar. Sen bunu vur. Bunu kaçırın. Kararlı zafer. Hasar almak istemiyorum şu an ya. Şerefsiz de çak buna. Heh.
Ah siktir, ölmedi. Bunun yerine geçerse o topu öldürecek bunları. Vallahi billahi öldürecek. Bam! Düşür bunu. Yürü. Yürü abi, yürü yürü yürü. Taarruz, durmak yok. Yandan geçebilir miyiz acaba? Diyeceğim de. Burada top çıkarmasam mı? Yok, çıkarayım ben. Çıkarayım. Çık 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 çık. Şöyle bir dalayım bakayım. Bir bok yok ya. Şöyle bir dalayım. Ulan hiçbir şey yok ya. Bomboş şehir. Yemin ediyorum bomboş şehir. Az siktir. Buradan da vurmasa bari. Anam! Şu ağzımı sikeyim. Çekil çekil. Geri çekil. Gatling gun. Ya da şuradan dalsam mı aradan? Ne yapsak bilemedim. Bursa'nın bayağı bir vurması lazım. Bunu öldürmek için. Öldürmesi için. Paris'in savunma altmış bir. Oha. Ben Paris'i nasıl alacağım acaba? Anca nükleer atarım. Marsilya otuz iki. Bunları hiç geliştirmemiş adam. O dikkatimi çekti bak. Hiç yani. Geliştirmese daha iyi. Yani kurmasaymış daha iyiymiş. dört nüfus, beş nüfus, üç nüfus. üç, beş, dört bak. Ne oluyor? Ha, şehir devleti. Korktum lan ben. Cin cin çık çık cin çık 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 cin cin çık çık. Vur bunu. Vur birbirine vur. Öldü mü? Komple bitti değil mi? Tamam. Evet. Şu an başlıyor sıkıntı. An itibariyle sıkıntılar başlıyor. Bunu vur da bari, boş durma. Sanki ben yanlış bir karar yap aldım şu an. Yanlış hareketler yapıyorum sanki. Haksız mıyım? Yapıyorum değil mi? Yanlış şeyler yapıyorum ben. Kaçma. Yürü. Dur dur. Ben bu anı kaydetmem lazım. Bu anı kaydedeyim çünkü sıkıntı. Bu kadar askeri ölüme sürüyor olabilirim. Şu an kafam çok ayık değil. Les gibi kayıt on bir. Heh, kaydet. Oyuna dön. Küçük zafer. Siz de yürüyün. Savun da. Savunma bonusu al bari. Ha şimdi bununla Major Civilizations. Yok amına koyayım. Kastamonu'ya artı on production gönderiyormuş. Gondor'a production gönderiyor. İstanbul'a production.
Bunu yap. Karavan yap bir de. Bu neymiş lan? Visibility, combat, strength, against, land unit, naval unit. Bu bu, bu iyi. Buna vurabiliyor mu? Yok. O zaman böyle gel. Şuna vur. Bam! Çok güzel. Sen de küçük zaferse elleme daha. Dur bir şehirle bir posta daha gömeyim de ona ondan sonra. Bu. Bu ne lan? Korsan gemisi gibi bu ne? Korsan gemisi gibi bir şey zaten. Privateer. Bu atölye. Son bir bakayım.
Izehne. Dano?
Yok oldu yok. Sonraki tur. Niye sevmiyorsunuz beni dünya? Ah dünya ülkeleri. Kim dalıyor? Ay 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 ay. Ay. İbine geldi bak. Şu hayvan oğlu hayvanı arkadan saracağım ya. Tamam zamanla bunu ödeyeceksin, sen de ödeyeceksin. Etiyopya herkesle dost oldu. Göt gibi ülkeyle niye dost oluyorlar? Ben daha güçlüyüm ya. Allah Allah. Hadi. Hadi artık hadi. Lütfen bekleyin, bekliyoruz. Bekliyoruz. Başka ne yapacağız, bekliyoruz. Trade routes established for rigor. Askeri bilimi şey keşfetmişim. Yani gelişen bir şey yok. Vuramıyor mu? Bunu vur da. Yok sen iyileş de iyileş sen. Bok gibi kalmasın öyle. Hacı abi sen çekil ya, orada sıkıştın kaldın arkadaş, geberecek gidecek ya. Bunu vur lan. Sen de bunu vur. Sen de artık gir, kararlı zafer. Dal artık bir zahmet. Araştırma seç. Seçsene oğlum. Hı. Architecture. Ekonomi danışmanı öneriyormuş bunu. Ekonomi, ekonomi, ekonomisti dinlesem iyi olacak biraz.
Küçük zafer olsun. Dal. Yürüyün. Durmayın, yürüyün. Allah'ın fili bitmiyor. Ne güçlü filmiş. Bu kim? Muhteşem insan. Kim bu? Ha, general. Yürü abim. Yürü, sınırlara gir. Savaş alanına gir. Burada iki tura kargo ship çıkıyor. beş tura fabrika. seksen tura büyüyecek çüş. Burası ne bu? Karavan, bildiğin karavan. Sonraki tur hadi. Hadi hadi hadi. Allah fil geldi. Aa, ana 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 ana. Aa, ana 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 ana. Hayır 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 hayır. Hayır, kalsın kalsın, düşmesin, ölmesin. Ölmedi vay. Az siktir, fil öldürür ama. Üf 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 üf. Ulan filin bire bile düşmedi ya. Bir tanesi bile düşmedi, Allah kahretsin. Bir tanesi düşeydi en iyiydi. Aşağıdan getirdiydim ben o Gatling gun'ı. Boru muydu o? Avignon. Altı kömür. Fate. Pagoda ne lan, onu al bakayım. dört yüz de alıyormuş. Hadi hocam hadi. <clears throat> Daha şehire hasar bile veremedik bak. Daha hasar vereceğiz de. Bu birimleri yok edene kadar zaten birim kalmadı. Benim birim kalmadı. Wellington niye? E kusura bakma da yani. Savaş var burada. Vurun bunu ya. Vurun köpeğe. Nerede muhteşem insan? Artı üç yüz otuz üç kültürmüş. Tamam yaz. Ne oldu? seksen üç. Politika benimsemem gerekmiyor mu şu an benim? Vur ibneyi. Hala mı küçük zafer arkadaş, ne güçlüymüş. Öldür lan şunu. Oha amına koyayım. Ölmüyor hayvan. Öl lan. Ha öldü. Okçu var hala, arbaletli asker. Ben bunu da yukarı götüreyim. Bunları da şimdi geliştireyim diyeceğim de. Sıçarız geliştirirsem ekonomik olarak. Vallahi batarım. Şakası yok. Sonraki tur. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne? Ay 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 ay. Şehirler de şaka maka iyi vuruyor ha. Hakikaten.
<clears throat>
ይህን ሁኔታ አስብበት። እኔ እንደማምነው ለሁለታችንም ሕዝባችን ጠቃሚ ነው።
Sen açma bana, sen bana para ver.
ፍጹም ትክክል አይደለም።
Hadi hadi. Ya şu tıklanmıyor ya. Kuduruyorum hocam. Vallahi kuduruyorum. Tamam aç amanı siktimin. Aç. Daha devam edecektim de uzatmayayım dedim küfürü. bin sekiz yüz elli sekiz. Şu Grenoble'yi alsam çok büyük şok yaparım.
Ireis considerar.
Tamam hadi hadi. Burak Bey Infestation Survivor Stories oynuyormuş. Topları şunu buraya, bunu da buraya getirdim mi kaleyi bomba, şurayı bombalayabilirim. Bunu buraya getirsem, bunu kaleye alsam, hisara alsam. Of. This is feel like tourist. Ha, turizm. Turizmde ben yokum. Ha bizim şey yaptığımız. Bizim halkın turist, turist olarak gittiği, anladım. <clears throat> Vur abi. Va vuramıyor mu? O zaman kale inşa et. Ya değiştirsene şeysi neydi o? Evet abi. Ettin mi? Ne oldu? La bir dur, bir şuraya getirme. Al. Al. Ne oldu orada? Ha kale yaptık. Ha ikinci şeyi de aldım. Hadi bakayım. Hadi lan rota. Takılıp kalıyor böyle, deli oluyor ama. Aşağıda aksiyon dönüyor, o yüzden bekliyoruz şu an burada. Ha. On production da bu değil. Ama on iki altın daha faydalı şu an. Oh. Buradan cargo ship mi karavan mı? Cargo ship. Cargo ship evet. Üretime odaklansana. Hemen bitsin çıksın. üç tura çıkıyor hadi. Burada da karavan çıkıyormuş. Politika benimse. Ha buna rağmen mutsuzuz bu kadar. O olmasına rağmen. Şehirde artı bir kültür. Artı on beş, yüzde on beş production when training. Hı. O ne? Ha.
Ne diyorum? Güvenli saldırı mı? Nasıl güvenli saldırı? Saldır bakayım. Ya, az can gitti ama şimdi yanlış yaptım ya. Hakikaten kötü oldu. Niye yaptım ben bunu? Ah. Şuradan yukarı birim mi götüreyim? Ne yapayım? Yok vallahi buraya da bırakasım yok hiç. Yok yok, yukarı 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 çıkalım. Vallahi çıkalım. Sakat orası. Hakikaten sakat. <clears throat> Pek kazanabilecek gibi görünmüyorum. Bir daha kaydedeceğim. Leş gibi kayıt on iki. O şehri alacağım. Bunun başka yolu yok ya. Kayıt on iki. Oyuna dön. Sonraki tur. Hadi be abi. Hadi o filin amına koy. Bir tane kaldı. Bir. Ah, onda fil aldı. Allah kahretsin. Sikeceğim ya. Namussuzlar. Ne oldu arkadan? Ah, fil geldi. Ah. Of. Birim bunları kesin getirmem lazım, evet. Şu an onun farkına vardım, aydınlandım. Topraklarımızda düşman birliği. Kendi toprağımı aldım ha. Burada kale yaptım ya. Buralar benim oldu. Boya da benim olmuş, fidanlık. Benim değildi bu. Ama işlememiş geri zekalı. Burada fidanlık duruyor, işlememiş öküz. Burada başka ne var? Şeker var. Turfles var. Baş... Kıymetli bir şey yok ya. Edirne'de Great Musician doğmuş. Ankara ağaç. Ağacından ölüyor Ankara. Sikin. Sen şehirden çıkmasan sanki daha iyi. Bu yiyecek çünkü bence. Baksana. Aç aç duruyorlar. Burada kargo ship mi yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Kargo ship yap. Üretim burada, bir de burada mı? Oo, az siktir, gene para girdi bak. Burada kargo ship, orada da kargo ship. Ürettiğime göre buradan kervansaray mı yapsam? Pazar. Yap pazar yap ya. Banka var, banka var mı? Yok. Üretim seç. Her yerde bir şey çıkıyor. Banka yap buraya da.
Zaten buradan gelen para sekiz. yüzde yirmi beş ne kadar etkileyecekse neyse, ne yapalım. Sağlık olsun. Kârdır. Uyu. Sen, sen gel abi. Savaşa katıl. Savaş çok kıran kırana gidiyor valla. Unit must be a tile owned by another civilization. Ha. Tamam, İstanbul'a gel, orada yap. Orada da mı yapamıyor? Nerede yapacaksın sen bunu? Bir şey yapma o zaman bu turlu. Kuşatma birimini yerleştirdim. Gömdüm. Şuradan da bir gömeyim. Gömebiliyor değil mi? Oo, gömüyor, güzel. Göm. Aferin. Sen, sen dalma abi ya, sen kuvvetlen. Bekle orada. <clears throat> Sen de devam beklemeye, hiçbir şey yapma. Sen şu La-, Lhasa'ya mı gitsek? Nereye gitsek? Wellington'a gitsene. Sonraki tur batışına Wuzetian para verme şeyi bitmiş. Ne ver? Niye ki? Niye veriyor ki? Para versene bana.
哦，是你呀！不能接受，
Talep. Para versene.
不能接受。
Amına koyayım, küfrediyor bir de. Şişlik karı. Allah Allah. Gatling gun'ı da yiyecekler. Allah Allah. Bir de fil gömecek. Hmm. Hmm. Gitti. O topçuları korumaksam hiçbir anlamı kalmaz bu olayın. Topçularla alacağız. Başka şekilde alamayız ki. Bu nereden gelmiş lan? Bu piç nereden geldi? Ne oluyor lan? Ne oluyor orada? Sikerim. Yeminle sikerim. Aa, bunları yukarı çıkarmayı unuttum. Allah kahretsin. Kartacana seçeyim. Hadi ya. E hadi. Hah, tamam. Şimdi şu birimi bir yok et. Sonra böyle gel. Sen de böyle gel. Şuna dal. Sen de şuna dal. Ee, O birimi yedik, tamam. Yok yok, alamazlar ya. Alamazlar da bu karavan burada sıkıştı kaldı, hareket ettiremiyorum adamların yüzünden. Ranged Combat Again unit diyor ama. Bu da mı unit? Tamam, o zaman bunu yapacağız. Gatling gel abi. Çabuk. Kale alınacak, bunun başka yolu yok. Çık lan oraya. Sen ne yap, sen buraya gel. Şehire çık. Burada asker masker çıkıyor mu? Top çıkıyormuş bir tane. Ulan bu topu yukarı mı alsam? Yok lan, zaten yeteri kadar top var orada değil mi? Haksız mıyım? Birimlerin emirlerini bekliyor. Tamam oğlum, iyileşen kadar kuvvetten dedik ya. Kim çevirdi Kastamonu'yu? Başka dine. Ankara niye aç? Yok aç değil. Üretime odaklanmış. Kargo ship yapıyor. Eksi yirmi dokuz para. Vallahi sıçıyoruz. Oluk oluk sıçıyoruz. O kadar ticarete rağmen eksi yirmi dokuz. Green, Grenoble'yi almam lazım.